Merhaba çocuklar. Bugün sizinle şey yapacağız. Bütün ponilerimi göstereceğim. Pop, yani dergiden çıkanlar hariç ama pony ve minişleri göstereceğiz. Böyle markasız. Şunun gibi değil bakın. Bakın bunu böyle çıkanları gösterdim. Bu da bir miniş gibi ama böyle çıkanları göstermeyeceğiz. Onlar siz biliyorsunuzdur zaten. Galiba biliyorsunuzdur. <laughs> Tamam, hiç uzatmadan başlayalım. Birincisi gördüğünüz Twilight. Böyle. Bunu en eskiden aldım. Evet, bunu en eskiden aldım. Evet. Twilight'ı en ama en ama en ama en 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 ama en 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 eski aldım. O kadar da eskiden değil aslında. Tam ne zaman değil? Bir dakika. 23 Aralık'ta aldım bunu. Kaç gün önce? Gün değildir belki. Yok günmüş. Evet. Bu Twilight. Yanında ise böyle Rainbow Dash çıktı. Böyle. Böyle saçları şey kıvırcık. Çocuklar, size bir şey diyeceğim. Ponileri çıkardığında saçları çok yumuşak ama kuyrukları hemen bozuluyor. Değil mi? MLP Snowdrop'ta da öyle oluyor. Ben çünkü kuyruklarını görüyorum yani. Böyle Rainbow Dash. Bunun önceden benim onu erkek yaptığım şey vardı. Ama onu hikayeyi belki anlatmışsındır. Anlatmışımdır. Etüte gidiyordum. Sonra orada şey oldu. Yani bunu götürmüştüm oyuncak günüydü. Aslında biz etüte oyuncak günü kutluyoruz. Herkes benim arkadaşım Aysel pony getirmişti. Ay, arkadaşım denilmez, kuzenim. Pony getirmiştim. Bunu Pinkie Pony getirmiş. Ben de Rainbow Dash getirmiştim. Sonra ise bir kız çaldı işte. Ne olacak? O gitti, sonra onun babası askerlikte çalışıyor. O yüzden bana Ayşe'ye taşındı, başka bir yere. Babasının olduğu yere. Neyse, böyle Rainbow Dash kanatlı. Sevimli işareti de burada. Şimşek biliyorsun, sadakat. Sonra Fluttershy. Böyle yanında kelebekler var. Flutterfly gibi, Butterfly kelebek demek. Ona ise uygun bir ad koymuşlar yani Fluttershy uygun bir ad bence. Böyle bunun yanında böyle şey çıkmıştı. Kelebek ve yanında böyle bagaj gibi bir şey çıkmıştı. Orada ileride Onu oraya göstermeyeceğim birazcık çünkü dağınık. En sevdiğim pony geliyordu. Aslında en sevdiğim pony Rainbow Dash. Ama oyuncak ponilerden bu. Evet. Çocuklar düşünsenize, ilk önce bunlar birlikte çıktı. Şu Violet'la Rainbow Dash birlikte çıktı. Onlar en sevdiğim Twilight'tir ilk önce. Sonra Rainbow Dash oldu. Sonra Fluttershy alındığı için Fluttershy oldu. Sonra şimdi ise Rarity. Çünkü aralarında en yumuşak kuyruğu ve en yumuşak saçı olan Fluttershy'la Rarity, ama Rarity'nin daha yumuşak ve kuyruğu çok yumuşak Rarity'nin. Hiç bozmadım. Evet. Fluttershy'ın da yumuşak aslında. Yani sert değil. Şimdi ise geldi pop pony'lere. Aslında pop pony'lerde sadece bende bir tane var. Böyle. Şöyle bir pony. Rarity'nin sevimli işaretine çok benziyor böyle. Bak bir bununkisine bakın. 3 kristal. Bir de bununkisine bakın. Aralarında fark oluyor musunuz? Birazcık olabilir. Bu kristal daha kalın olabilir. Bu ise daha ince böyle olabilir öyle. Burada saçlı poniler böyle ayırayım. Bunların hepsi pony. Şimdi bu da pony olarak sayalım. Şuraya koyayım. Sonra ise şimdi ise minişlere geçtik. Böyle Zoe Trans, böyle zarif, böyle güzel. Rarity'ye de çok benziyor. Buna da benziyor. Sanki bunlar üçüncü. Bakın pop pony, miniş ve saçlı pony. <laughs> Çok şey oluyor bence, değil mi? Yani fark fazla yok yani. Sonra ise şey var, böyle bir pony. Kafası, ha bu pony'yi ben tanıtmayı unutmuşum. Böyle buna böyle iyi marka. Ne diyeyim? Kafasız bir miniş. <laughs> Gitti. Sonra ise bilmiyorum ne var. <laughs> Twilight! Twilight! Of, ne var? En güzel kitabımı okuyordum Rarity ya. Tacın nerede bakayım? Ups. Ya ben sana dememiş miydim? O tacı giy, sen bir prensesin. Ama ya prenses olmam hiç hoşuma gitmiyor. Şakacıktan sihir yapıyor Rarity. Yani kaldırıyor tacı.
Ve takıyor. Hiç hoşuma gitmedi bu taç. <laughs> Neden her zaman bana oluyor? Mızlanma yok. Aması maması yok. Anası aması mamisi yok. Aa, boş ver. Daha kelime <laughs> Hey gülme. Of, tamam tamam. Bir de iki tane büyük ponilerimizi göstereceğiz. İki tane. Bu yumuşak olan. Bir tane de bunun Fluttershy var sadece. Orada yukarıda yumuşak oyuncakların yeri. Böyle bir şey bu çok yumuşak. Ama size bir şey diyeyim mi? Bakın. Her poninin ten rengine göre boynuzu ya da kanatı değil mi? Bu pony mavi ama boynuzu pembe. Düşünebiliyor musunuz? Ama çok parlak. Ay şarj çıkacaktı. Sonra böyle bu markalara göre sadece büyük bir pony. Cadence. Cadence de çok güzel. Bunun Felicia'sı da vardı. Keşke Felicia'yı alsaydım. Pişman oldum. Neyse çocuklar. Abone... Bir dakika. Neyse çocuklar. Abone olmayı, video beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere.